Valla çok kötüydü abi. Bayağı şiddetliydi. Hepimiz çok korktuk. Allah daha göstermesin. Kalktığımız gibi kendimizi korumaya aldık. E, tabi e, ben bir önceki depremde bu da değildim. Yaşamamıştım ama e, yaşadığım en büyük depremdi şiddet olarak. E, biraz korku vardı haliyle. E, uykuda yakalandık bir anlık bir tedirginlik, korku vardı. 6.8'lik gibi bir deprem değildi çok şükür. Ama biraz süresi uzun olduğu için etkiledi. Dışarı çıktık. Şu an bir panikle millet dışarıda ama herhangi bir olumsuzluk yok şu anda.